Herkese iyi günler arkadaşlar. İstanbul ikinci altılısı için birlikteyiz. Küçük bir kupon vereceğim. İsteyen kendisi tuttuğu atları ekleyerek büyütebilir şablonu. Altının ilk ayağında dört numaralı Yürekli Poyraz'ı ben banko tutuyorum. Altının ikinci ayağında bir numaralı Cevdet Bey'in yarış kazanacağını düşünüyorum. Altının üçüncü ayağında geçen yarış başlarda önerdiğim yedi numaralı mister Baybars'ın yarışı kazanacağını düşünüyorum. Altının dördüncü ayağında formda isim dört numaralı Pitfall'un yarışı kazanacağını düşünüyorum ve dört tane bankoyla giriş yapıyorum. Altının beşinci ayağında üç numaralı Canım Çıtır benim ilk atım. dört numaralı Ulu Arat, iki Rusya ve bir numaralı Tek Aşkım daha sonraki ihtimaller olacak. Altının son ayağında altı numaralı Piyanist için güzel duyumlar var, kazanabilir. sekiz numaralı Defne Hatun, dokuz Amalfi ve yedi numaralı Süper Saruhan daha sonraki ihtimaller olacak. Hepinize bol şanslar diliyorum arkadaşlar.